Merhaba, ben Bayburt Üniversitesi öğrencisi Aysun. Şimdi sizlere kendi aile üyelerimden bahsedeceğim. Benim annemin ailesi, benim dedem ve benim anneannem. Onların 3 çocuğu var. Benim annem, benim dayım ve benim teyzem. Benim dayımın eşi, benim yengem ve onların çocuğu benim dayımın kızı. Benim teyzemin eşi, benim eniştem ve onların çocuğu benim teyzemin oğlu. Benim babamın ailesi. Benim büyük babam ve benim babaannem. Onların 3 çocuğu var. Benim babam, benim amcam ve benim halam. Benim amcamın eşi, benim yengem ve onların çocuğu benim amcamın oğlu. Benim halamın eşi, benim eniştem ve onların çocuğu benim halamın kızı. Benim ailem. Benim babam ve benim annem. Onların 3 çocuğu var. Ben, benim ablam ve benim erkek kardeşim. Benim ablam 2 yıl önce evlendi. Benim ablamın eşi, benim eniştem ve onların çocuğu benim yeğenim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.